Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Babe Medikal Marka Müdürü Eczacı Asya Yılmaz ve bugün çok özel bir konuk Eczacı Veysel Demirci bizlerle beraber. Hoş geldiniz Veysel Bey.
Hoş bulduk Asya Hanım.
O zaman ben ilk sorumla başlıyorum.
Tabii.
Baba olduğunuzda hayatınızda değişen en önemli şey neydi?
Baba olduktan sonra tabii ki eskisi gibi sadece kendim için değil, çocuklarımın iyiliği için de düşünüyor olmak, kendi iyilik halimi, yaşam sürecimi onların iyilik halleriyle kıyaslayarak götürmeye başlamak benim için çok önemli bir değişimdi.
Peki bu serüven boyunca sizi en çok zorlayan ama sonunda en mutlu olduğunuz anınız neydi?
E, tabii gece boyunca onlar ateşler içerisinde zaman zaman e, yatarken ateşlenmiş oldukları halde uyuduklarında, e, sabah kalktıklarında o güler yüzleri, ışıldayan yüzlerini görmek tarifsiz bir mutluluktu benim için.
Peki çocuklarınızla kurduğunuz bağda bakım süreçleri sizce nasıl bir rol oynuyor?
Çocuklarımın bakım süreçlerinde tabii öncelikle bir eczacı bilgisiyle ve bir diğer taraftan da baba sevgisiyle, baba şefkatiyle onların cilt sağlıklarını en üst düzeyde tutmaya çalışmak için çaba sarf ettim.
Bir eczacı olarak çocuklarınızın bakım rutininde en çok dikkat ettiğiniz noktalar nelerdi?
Çocukların cilt yapıları fiziksel olarak savunmasız oldukları gibi cilt yapıları da savunmasız, kırılgan, hassas ve narindir. Bu nedenle bu nitelikleri dikkate alarak ürün seçimi, marka seçimi yapmak gerekiyordu. Ben bu açıdan bakarak P H dengesini önemseyerek, alerjen olmamasını, toksik, aşındırıcı, sentetik kimyasalı içermemesini özellikle dikkate alıyordum.
Peki tam da bu noktada çocuklarınızda ve eczaneye gelen danışanlarınızda Babe Pediatri ürünlerini tercih etmenizin sebepleri nelerdi ve en çok kullandığınız Babe Pediatri ürünleri hangileriydi?
Babe markasını tercih etme nedenim biraz önce bahsettiğim temel nitelikleri fazlasıyla taşıyor olmasıydı. P H dengesi, alerjen olmaması, kimyasal toksik maddeler içermemesi. Bunlar benim için çok temel özelliklerdi. Ve çocukların cilt yapılarına, cilt yapılarının doğasına uygun bir nitelik taşımaları. Bu çerçevede çocuklarımın ciltleri tabii ki atopik özellikteydi. Bunu dikkate alarak Babe üründen tercih ettim. Özellikle duş jelleri hem vücut hem yüz için nemlendirici duş jelleri. Bir diğer alanda konak ürünleriydi. Konak giderici sık yaşadığımız o dönem. Çünkü Babe ile yirmi yıldır tanışıyorum. Bu yirmi yıllık geçmişimde her zaman istediğim nitelikleri taşıyarak benim yanımda oldu.
Hem değerli cevaplarınız hem de bu özel gününüzde bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Öncelikle sizin ve bizi tüm izleyenlerin Babalar Günü kutlu olsun.
Ben de tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum.